Merhaba Beyaz Yıldızlar. Bugün geometrik şekillerini tanıyoruz ve doğru yerleştiriyoruz. İlk olarak A dört kağıdına geometrik şekilleri çiziyoruz. Şu an bandımızla daire şeklini çiziyoruz. Bir dikdörtgen çiziyorum. Bir kare çiziyorum. Bir tane üçgen çiziyoruz. Şekilleri fon kartonun üzerine de çizdim ve kesiyorum. Fon kartonundan kestiğim geometrik şekilleri A dört kağıdın üstüne eşleştiriyoruz. Üçgen, üçgeni tanıyıp üstüne yerleştiriyoruz. Dikdörtgen, dikdörtgenin üstüne yerleştiriyoruz. Kare, kareyi üstüne yerleştiriyoruz. Daire, daireyi üstüne yerleştiriyoruz. Hayal gücümüzü kullanarak geometrik şekilleriyle şekiller oluşturabiliriz. Ev şeklini oluşturabiliriz. Kamyon şekli oluşturabiliriz. Hayal gücünüzü kullanarak istediğiniz şekilleri oluşturabilirsiniz. Hoşça kalın.